Baba bunun hepsi taştır. Bu sadece temizlenecek. Taştır bu. Temizlenecek. Aynen bunun hizasında bak. Aynen bunun hizasında.
Ne bu çiliş?
Şurada bir tane merdiven koyabilirsiniz.
Dayı zamanı ma ona çuwe.
Çünkü benim taşla ilgili bildiğim hiçbir şey yok.
Çekirdeği kolay ya. Sadece berat ki tava avana çila ketin. İşte aynı şey
Burada tabii TOKİ'lerde yaşayan çocuklarımızı sevindirmek maksadıyla Sayın Kaymakamımızın desteklediği burada halı saha yapmaya karar verdik. Halı saha daha önce bir takım çalışmalardan geçmişti ancak bitirilememişti. Sayın Kaymakamımız sağ olsunlar el attılar. Buradaki çocuklarımızı spora katmak anlamında girişimlerde bulunduk. Çocuklarımızın, buradaki yaşayan çocuklarımızın bize bu yönde talepleri vardı. Bizler de bu talepleri tabii Kaymakam Bey uygun gördü. Bugün inşallah başlattık çalışmayı. Allah'ın izniyle bir hafta, iki hafta içerisinde halı sahamız gençlerimizin ve çocuklarımızın artık hizmetinde olacaktır. Halı sahamızın yapımında emeği geçen Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah sporu Yüksekova'nın her yerine yayacağız. Bütün gençlerimizi, çocuklarımızı bizler spora katacağız. Buradaki yapacağımız halı saha da tabii bunun bir örneği. Allah'ın izniyle TOKİ'lerde yaşayan çocuklarımızı da, gençlerimizi de spora katacağız. Burası hem atletizm, hem futbol, hem voleybol, hem basketbol anlamında kullanılacaktır. Tekrardan emeği geçen kaymakamımıza ve büyüklerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Buraları falan inceledim. Oradan numune de almış.
Bahsettiğim beton şurası.
O bu taraf değil. Bu taraf sağlam değil. Üstteki boru öbür verdiği gazı açıp onun üstüne koyulacak. Niye? İçine su girmesin, su girip.
Kaymakam Bey'in talimatıyla 3 gündür halı saha işimize başladık. Yüksekova TOKİ'lerinde bulunan 33 çarpı 17 ebatında 575 metrekarelik halı sahanın inşaatına başladık. Allah'ın izniyle 15 gün içerisinde faaliyete sokacağız.
Buraya drenaj koyacağız. Ama burayı geçmeyecek şekilde. Burayı geçmeyecek şekilde.
Bunu sağ olsun Kaymakam Bey'e bu sıkıntılarla beraber dile getirdik. Eksik olmasın, bu konuda yardımcı olacağını söylediler ve nitekim bir hafta sonra bu tesislere başlanıldı. Bu konuda başta Sayın Kaymakamımız Ömer Cemşit Beyefendi'ye ve İlçe Spor Müdürümüz Sami Keskin Beyefendi'ye ve emeği geçen herkese burada Esenyurt TOKİ sakinleri olarak ve şahsım olarak şükran ve minnetlerimizi sunarım. Tabii bununla beraber biz bazı sıkıntıları daha dile getirmiştik. Tabii inşallah bu şu an yapımı yapılan halı sahanın, gençlerimiz için yapılan halı sahanın sonrasında geriye kalan sıkıntılarımıza da en azından yapımı için vesile olur. Tekrardan teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum.
En azından iyi oldu. İyi oldu ya burada.
Ve en azından Fayda sağlamış bir.
görüyorum.
Tu bila li xala şev roj.
Arkadaş da kaymakam emeği geçen herkese biz başta siz ve Eyvallah.
Kaymakam Bey sağ olsun, vallahi direkt dedi orayı yapalım.
Eyvallah.
Yani bütçe biz ayırırız ama orayı yapalım, oradaki gençler çok da faydalansın.
Evet. Sizlerin de, Mithat abinin de, Hatice razı biten.
Sıkıntı yok, yeter ki çocuklar oynasın.
İnşallah.